Evet Seyran, gördüğün gibi gene bir şifalı bitki dostumuz karşımıza çıktı. Bu da beyaz çiçekli ballıbaba. Yani Lamium album türü.
Çok güzel bir bitki ya.
Çok güzel bir bitki.
Şuna baksana.
Gerçekten bal gibi yani.
Şeyi, desenleri, pembeliği. Aslan ağzı gibi de çiçekleri var yakından bakınca.
Tadına bir bak. Ne kadar güzel.
Ya işte bundan da yemek yapılıyor.
İnanılmaz bir...
Aynı ıspanak gibi, ısırgan gibi kullanabilirsin yani bunları da.
Evet. Evet.
Bunlar her yerde olan bitkiler. Yani aslında büyük şehirlerde de gördüğümüz bitkiler.
Evet. Evet.
Tabii kimse bilmiyor şeyini, faydasını.
Şimdi, evet. Bu bitkinin faydası yine diğer ballıbabaya çok benziyor. Yine kan temizleyici bitkiler grubunda. İdrar sökücü, bağırsak yumuşatıcı ve yine öksürük giderici bir bitki. Çok yumuşak bir bitki. Aynı zamanda lapası da yapılıyor. Yapılan lapa yine böyle sivilce tedavisinde, ondan sonra yine böyle kaşıntı ve böyle böcek sokmalarında da kullanılıyor. Biz bunun genelde çayını yapıyoruz. Şu bölümünü kesip, yani şuradan toplayıp kurutuyoruz. Bu Şubat'tan Mayıs ortasına kadar rastlıyoruz bu bitkiye. Ondan sonra kendiliğinden kuruyorlar.
Salatada da yapraklarını ve çiçekli bölümlerini kullanabilirsiniz. Sapları birazcık şeydir, serttir. Ayıklarsanız acayip güzel bir tadı var. Afiyet olsun.
Tadına bakabilirsin.
Ben yiyorum abi.
İnanılmaz lezzetli bir tadı var böyle. Tatlı ekşi. Şifa olsun.